TFF'ye de yazdım açık ve net. Dedim ki ben dedim stada taraftarımı alamıyorum dedim. Polis içeri sokmuyor dedim benim taraftarımı. Türk vatandaşı değil mi dedim Samsunlar. Neden Adana Demirspor her yere rahat rahat giriyor? Süleyman Soylu'nun oğlu dediler. İçişleri Bakanı'nın şey açık açık bunlar konuşuyor ya. Emniyet müdürü önünde e, şey e, dedi başkanı. Bunlar söyleniyor buna. Tamam dedim o zaman söyleyecek bir şey yok. Tütük futbolu bitmişti. Yükseldim önünde hiçbir emniyet müdürü önlüklemiyor. Beni sallamıyor, takmıyor. Ben de istemiyorum zaten. Ya, Ama ya, o bir şey taraf, mi? o bir taraf böyle konuşuyor. E tamam. 5000 kişi içeri giriyor. Hadi Samsun 19 Mayıs'ta da 5000 kişiyi içeri sok bakalım. Polisle birbirimize gireriz. Asla girmez. Girsek de yani içeri soksak yemeyeceğimiz cezanın şeyi olmaz. Orada göstermelik cezalar veriliyor. Ayıp değil mi? Bir olur, iki olur kaç maçtır böyle gidiyor. E, e, bizim de taraftarımız var. E, biliyorum ya İstanbul'daki maça Tuzla maçına o kadar adam giriyor, küçücük çocuklar var yani sokağa çıkma yasağı olan günde o çocuklar oraya nasıl getiriliyor? Maske yok, şu yok, sosyal mesafe yok, hiçbir şey yok. Bu bu. Yani buna o zaman nasıl göz veriyorsun? Ondan sonra da tam kapanma deniyor. E, şimdi göreceğiz tam kapanmada Yani nasıl şeyler oluyormuş ama dediğim gibi eee çifte standartlar. Birileri torpilli. Onlar yapıyor, biz yapamıyoruz. Tamam mı? Biz de yaparsak biz haydut oluyoruz. Biz eşkıya alıyoruz. Kanunlara karşı çıkmış oluruz. Onlar torpilli oluyor. Onlar bir yolunu bulmuş. Minareye kılıf giydiriyor. Biz giydiremiyoruz.